Arkadaşlar, Zeynep'e büyük bir şaka yapacağım. Şu balonun içine biraz mürekkep ve su dolduralım. Evet, Zeynep burada. Bu salak uyuyor yine. Hemen üstüne atalım. Bir dakika. Bu ne? Zeynep yok. Lan siz ne yapıyorsunuz burada?
Lan şerefsiz. Demek sen beni mürekkeple boyayacaktın ha? Kaçma lan.
Anne ne yapıyorsun burada? Garip garip hareketler, çarpıldın mı? Sana bir şey söyleyeceğim. Zeynep'le babam beni dövdü. Git onları cezalandır.
Demek öyle ha? Hemen onları bir döveyim. Nerede onlar? Şu kapıya yavaş vurayım da kırılmasın. Lan Rıza ne yapıyorsun?
Karıcığım, evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun. Sana çiçek aldım.
Anne dur, onları dövmedin ama.
Bana çiçek almışlar, mutlu oldum.
Oley, kızım sonunda kandırdık anneli.
Evet baba, kandırdık. Sen çok çakalsın ha. Dayak yemeden kurtulduk.
O kadar acele etme.
Defol lan adamızdan şerefsiz. Hep sen mi bizi dövdüreceksin? O karıyı da seni de döverim ha. Ona göre gidin.
Anne duydun değil mi? Ne dediler?
Duydum oğlum. Şu satırla keseceğim. Gelin lan buraya.
Abi bu karı manyak, bizi öldürecek.
Karıcığım sana ikinci bir hediye aldım.
Defol lan buradan geri zekalı. Gel lan buraya Zeynep.
Zeynep bu odanın hali ne? Ne kadar pisliksin. Yediğini içtiğini döküyorsun.
Abi bir dur ya. Şurada oyun oynuyorum. Seninle mi uğraşacağım? Defol git buradan. O da benim. Odada istediğimi yaparım. Sana mı hesap vereceğim? Şerefsiz. Ayrıca sen anne babama dövdürdün bizi.
Zeynep, sana bir hediye vereceğim. Götür anneme ver. Annem mutlu olacak, tamam mı? Al.
Abi e, teşekkür ederim anne baba. Bakın size hediye aldım. Barışmak icabında. Buyurun, yıl dönümünüze özel.
Kızın aldığı hediyeye bak. Kocaman eşofman almış. İkimiz bir eşofmana girdik.
Anne, baba, bakın Zeynep sizinle dalga geçiyor. Gitmiş ne almış size? Manası ikiniz bir eşofmana sığarsınız da bir mezara sığamazsınız diyor.
Ya abi salak, ben anne ben almadım. Aslında abim aldı.
Yalan söyleme lan. Seni mahvedeceğim.
Ya Zeynep, benimle uğraşırsan sonun bu olur.
Şerefsiz arkadaşlar. Annem beni dövmeye götürüyor. Lütfen bana yardımcı olun. Ayrıca kanalıma abone olup videolarımı da beğenin. Sizleri çok seviyorum.